Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok önemli bir konu üzerinde duracağız. APA yazım kuralları ve kaynak gösterme yöntemi. Şimdi bildiğiniz üzere akademik çevrelerde birçok alıntı sistemi yer almaktadır, kullanılmaktadır. Ancak özellikle Avrupa ve Amerika'da yaygın olarak kullanılan sistem APA ve MLA atıf kurallarıdır. Ülkemizde de çok hızlı bir şekilde artık yaygınlaşmıştır. APA sistemi Amerika Psikoloji Derneği'nin yaratmış olduğu bir sistem ve bu derneğin ismiyle anılmaktadır. MLA de aynı şekilde Modern Diller Derneği'nin yaratmış olduğu bir sistemdir. Çok popüler olmuştur gerçekten. Özellikle APA'nın ya da APA yazım kuralının günümüzde sosyal bilimler alanında sıklıkla kullanıldığını, MLA'nin ise daha çok sanat ve dil alanlarında kullanıldığını görmekteyiz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Eğer hali hazırda tez yazıyor iseniz veya makale yazıyorsanız, yani akademik bir çalışmada bulunuyor iseniz bu video gerçekten tam olarak size göre çok detaylı bir şekilde anlatmayı planlıyorum. Birçok şey öğreneceğinizin şu anda garantisini verebilirim. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar metin içerisinde yazar veya yazarlara yapılan atıfla başlıyoruz. Yani bir metin içerisinde APA yazım kuralı çerçevesinde nasıl atıfta bulunacağınızı göstermek istiyorum. Şimdi eğer tek yazarlı ise, tek bir yazarı var ise değerli arkadaşlar, şu şekilde göstereceksiniz. Yazarın soy ismi Baysal 1982'ye göre deyip paragrafa devam edeceksiniz. Bakın metin içerisindeki gösterimden bahsediyoruz. Eğer bir paragraf yazdınız ve o paragrafın sonuna atıfta bulunmak istiyor iseniz eğer, parantez içerisinde Baysal virgül tarihini yazıp parantezi kapatmanız yeterli olacaktır. Bu tek yazarlı gösterimdir görüldüğü üzere. Şimdi eğer bunu anladıysanız hemen iki yazarlı gösterime geçelim. İki yazarlı gösterim ise iki tane yazarın soy ismi. Bakın isimlere yer vermiyoruz APA'da. İki yazarın soy ismini ve bağlacıyla bağlıyorsunuz. Örneğin Yılmaz ve Erdem. Şu anda bir örnekle açıklamak istedim. Veya burada olduğu gibi iki tane yabancı yazarı ve bağlacıyla bağlamışız ve akabinde hemen parantez içerisinde tarihini göstermişiz. 1994'e göre gibi. İki yazarla atıfta bulunurken de eğer bir paragraf yazdınız diyelim ki o paragrafın sonuna nasıl atıfta bulunacaksınız? Tabii ki parantez içerisinde soy isimlerini vererek. Bakın tek yazarlı da sadece tek bir yazarın soy ismine yer verirken ve tarihe yer verirken iki yazarlı atıf sisteminde iki yazarın da soy ismine yer veriyoruz ve yine virgülle tarihi yazıyoruz. Peki 3 ile 5 yazar arasında ise nasıl atıfta bulunacaksınız? Arkadaşlar böyle ilk seferde atıf yaparken öncelikle tüm yazarların soy isimlerini listeleyeceksiniz.
Burada olduğu gibi Kearns, Cornell, Sun, Berry ve Harlow demişiz. Virgül 1993. Sonraki atıflarda da hep böyle uzun uzun yazacak mısınız? Hayır, uzun uzun yazmayacaksınız. Sonraki atıflarda ve diğerleri anlamına gelen, bakınız, ilk yazarın soy ismini yazıp ve diğerleri anlamına gelen VD, VD nokta, ondan sonra hemen tarih yazıp parantezi kapatmanız gerekmektedir. Bu zamana kadarki anlatılanları muhtemelen anladınız. Bakın tekrar edelim. Tek yazarlı ise dediğim gibi yazarın soy ismi virgül tarih. İki yazarlı ise iki tane yazarın soy ismi virgül tarih. Bu arada V bağlacını kullanıyorsunuz. İki yazarı birbirine bağlamak adına. 3 ile 5 yazar arasında ise arkadaşlar ilk seferde açık olarak yazıyorsunuz bütün soy isimlerini. Yine isim yok, dikkatinizi çekiyorum. Ve tabii ki tarih atacaksınız parantez içerisinde. Sayfa sayısı da yok bu arada. Onu da belirtmekte fayda var. Sayfa numarası da yok. Sadece soy isim ve tarihler üzerinde gidiyoruz. Ve devamı anlamına gelen ve diğerleri anlamına gelen kısmı yazıyorsunuz 3 ile 5 yazarlı ise. Peki 6 veya daha fazla yazarlı ise ne yapmalıyız? Arkadaşlar 6 veya daha fazla yazarlı metinlerde yazarın sadece yani ilk yazarın sadece soy ismini kullanıyorsunuz. Bakın bu gösterim, ilk gösterim cümleye başlıyorsunuz. Daha paragrafa başlarken atıfta bulunmanız gereken bir zaman diliminde ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Harris ve diğerleri parantez içerisinde tarih 2001 ifade ettiği üzere veya Harris ve diğerleri 2001'e göre diyeceksiniz. Cümleye başlayacaksınız. Veya eğer cümlelerinizi yazdınız, paragrafın sonunda atıfta bulunacaksanız Harris ve diğerleri 2001. Görüldüğü üzere en sık yapılan hatalardan bir tanesi arkadaşlar bunun 3 yazarlı eserlerde kullanımı. Bakın ne dedik? 3 ile 5 yazarlı ise mutlaka ilk atıfta hepsini yazmanız gerekir. Sonraki atıflarda bu şekilde yazmanız gerekecek. Bu herhalde bu ikili ayrımı anladınız. Bu çok önemli bir detay çünkü gerçekten herkesin bilmediği bir detay. Peki yazar adının bilinmediği yani anonim veya belirtilmediği durumlarda ne yapmanız gerekir? Parantez ve tırnak içinde metinde ilk ya da iki kelime kullanmanız lazım. Yani ne demek istiyoruz? Arkadaşlar örneğin eserin adını yazmışız ve ne yapmışız? Tırnak içerisinde göstermişiz. Bu demek oluyor ki bu eserin yazarı belli değil veya belirtilmemiştir. Eser anonimdir. Peki bir organizasyon, yazar bir organizasyon veya hükümet kurumu olabilir. Her zaman bir insan olmak zorunda değildir. Bir gerçek kişi olmak zorunda değildir. Bir tüzel kişi, bir organizasyon, hükümet olabilir. İlk atıfta olduğu gibi atıf yapılır. Eğer çok bilinen bir kurum ise arkadaşlar kısaltarak yer verin lütfen. Yani mesela Amerikan Psikoloji Derneği'ne göre demişsiniz, uzun uzun yazmışsınız olabilir.
Atıfınız şu şekilde olabileceği gibi Mothers Against Drunk Driving olabileceği gibi çok bilinen bir atıfsa bu şekilde de yapmanız mümkün. Yani her iki atıf türünü de kullanabilirsiniz. Çünkü çok bilinen bir kurumdur. Zaten herkes tarafından bilinen bir kurumdur. Ve kısaltmalar bölümünde de göstermişsinizdir. Dolayısıyla uzun uzun yazmanıza gerek kalmayacaktır. Aynı parantezde birden fazla esere atıfta bulunulduğu zaman, yani çok atıflı bir eser olduğu zaman ne yapmanız gerekir arkadaşlar? Harf sırasına göre dizmeniz gerekir. Alfabetik sıraya göre. Bakınız. Akar virgül, bu olmayacak bu arada. Burası yanlış olmuş. Yani isim olmayacak. Akar virgül 2010. Noktalı virgül ayıracaksınız. Çalışkan virgül 2008. Yine noktalı virgül. Dinçer ve Kolaşin, bakın virgül atmışsınız. Yine tarihe yer vermişsiniz. Her yazarı noktalı virgülle birbirinden ayırmanız gerekir arkadaşlar. Engin Tiredemir ne demek oluyor? Yazarın kızlık soy ismi olabilir. Evlenmeden önceki soy ismi daha doğrusu. Daha doğru bir ifadeydi. Dolayısıyla bütün yazarları noktalı virgülle ayırıyorsunuz ve mutlaka tarih atıyorsunuz ve yine soy ismiyle yazıyorsunuz. Nasıl yazacaksınız arkadaşlar? Genelde şey derler ya 2010 daha sonraki bir tarih, acaba hangisine yer vermeliydik? Hayır değil arkadaşlar. Tamamen yazarın alfabetik sıralamayı tercih etmeniz gerekir. Sene sıralaması değil. Yani yıllara göre değil ama alfabetik sıraya göre tercih etmenizde fayda vardır. Peki çok önemli bir noktaya daha değinelim. Aynı soy isme sahip yazarlarda karışıklığı önlemek için ismin ilk harfi de kullanılır. Arkadaşlar aynı soy isme ait iki tane yazarı aynı anda atıfta bulunmanız gerekebilir. Bakın böyle durumlarla karşılaşacaksınız. Ne yapacaksınız aynı soy isme sahip yazarlar var ise? Değerli arkadaşlar, yapmanız gereken şey bu yazarların isimlerinin baş harflerini mutlaka yazmak. Mesela E. Johnson 2001 noktalı virgül tabii ki. L. Johnson 1998 parantezi kapattınız. Demek ki aynı soy isme ait yazarlarda mutlaka isimlerinin baş harflerini kullanacaksınız. Peki aynı yazarın aynı yıl yayımlanan iki veya daha fazla eserine atıfta bulunuyor iseniz, yani mesela Burns 1981 yılında birden fazla makale yazmış olabilir. Sizin yapmanız gereken şey aynı yazar aynı yıl içerisinde birden fazla yazara, birden fazla esere yayımladıysa yapmanız gereken şey ABC gibi harfler kullanmanız. Yani işte 1981A, 1981B tarzında yazabilirsiniz. Şimdi dipnot ve son not olayına gelelim. Bakın bu da çok önemlidir. Değerli arkadaşlar, APA yazım stilinde dipnot ve son not kullanımı pek fazla tercih edilmemektedir. Dolayısıyla sizler de mümkün olduğunca az dipnot kullanmaya gayret ediniz ama çok elzem bir durum varsa, yani o açıklamayı dipnotta göstermediğiniz takdirde paragraf bir anlam ifade etmeyecekse o zaman dipnot kullanabilirsiniz.
Bunlar bakın çok önemlidir. Hemen size bilgi karışıklığına boğmadan göstermek istiyorum. Bu arada İngilizce eserlere de değinelim. Özür dilerim, bunu atlamamalıyım. APA'da arkadaşlar eğer İngilizce örneğin 3 kişiden çok yazarlı bir metne atıf yapıyorsanız ve İngilizce bir essay yazıyorsanız veya makale yazıyorsanız yapmanız gereken, biliyorsunuz Türkçe'de VD yani ve diğerleri anlamına gelen ifade kullanıyorduk. İngilizce'de ise et al anlamına gelen, yine aynı şekilde ve diğerleri anlamına gelen et al ifadesini kullanmanızda fayda var. Bu da çok önemlidir. Çok az kişinin bildiği bir atıf sistemidir. Yani APA'daki önemli detaylardan bir tanesidir daha doğrusu. Lütfen bunu da not alın. Şimdi kaynakçayı nasıl yazacaksınız? Evet, paragraf içerisinde atıfta bulundunuz. Peki hocam biz kaynakçaya nasıl bunları yer verebiliriz dediğinizde hemen açıklıyorum arkadaşlar. Temel bazı ilkeler var. Matematik formülü gibi bunları çok iyi bileceksiniz. Tek yazarlıysa bakın yazarın soy ismini yazdınız. Daha sonra virgül atıp yazarın isimlerinin, birden fazla ismi olabilir, İsimlerinin sadece baş harflerine yer vereceksiniz. Tarih yazacaksınız. Parantez içerisinde tabii ki. Arkadaşlar kitabın veya makalenin ismini yazıyorsunuz. Bakın burada yazılmış. Friendship, Quality and Social Development olarak yazılmış. Daha sonra ise hangi dergide yayımlanıyor ise veya yayıncı ismi olabilir. Verip işte derginin numarası ve sayfa aralığını vermenizde fayda var. Eğer iki tane yazar var ise her iki yazarın da yine soy ismine yer vereceksiniz arkadaşlar. İsimleri nokta göstereceksiniz. Artık bunu öğrendiniz. Ve bağlayıcıyla bağlayacaksınız. Peki 3 ile 7 yazar arasında nasıl atıfta bulunabiliriz? 3 ile 7 yazar aralığında arkadaşlar dediğim gibi her yazarın aslında 3 ile 7 yazar demişiz. Evet doğru. Her yazarın soy ismine yer vereceksiniz ve yine aynı şekilde V bağlacıyla bağlayıp tarih atacaksınız. Ancak 7 yazardan fazla ise arkadaşlar ilk 6 yazarı listeleyin. Artık ilk 6 yazarın adı listelendikten sonra 3 nokta koyacaksınız ve yazarın adını, son yazarın adını ekleyeceksiniz. 7 yazardan fazla yani 15 yazarlı makalede olabilir. Bunu bu şekilde göstereceksiniz. Yine organizasyonun yazar olduğu durumlarda organizasyon ismini ve tarihi mutlaka yazmanız gerekir. Arkadaşlar yazarı bilinmiyor ise kaynağın adına yer verin, yeterlidir. Çünkü yazar yoktur, anonimdir. Aynı yazarın iki veya daha fazla çalışmasını kullandıysanız kaynakları tarih sıralamasına göre verin. Berndt'in 1981 yılındaki makalesine öncelikle atıfta bulunun. Daha sonra aynı yazarın 1999'daki yazarına makalesine atıfta bulunun. Tarih sırasını mutlaka gözetin. Hangi tarih önce ise onu yazın.
Eğer yazar bir çalışmada bakın tek yazar ve başka çalışmada da ortak yazarlıysa ne demek istiyoruz arkadaşlar? Bakın Burnt 1999 yılında kendisi bireysel olarak bir makale yazmış. Yine aynı kişi farklı bir yazarla 1995 yılında farklı bir makale yazdıysa ne yapmanız lazım arkadaşlar? Tarih sırasına göre mi yazmanız lazım? Yukarıda olduğu gibi hayır değil. Tamamen önce tek yazarlı olan makaleye yer verin. Daha sonra birden fazla yani her kimle yazdıysa yani başka çalışmada ortak olan, ortak yazar konumunda olan eserlere yer vermelisiniz. Bu da oldukça anlaşılır. Eğer bir yazarın farklı yazarla yayımladığı eserler var ise sıralama alfabetik olarak ikinci veya sonraki isme bağlı olarak yapılır. Arkadaşlar bakın, bir yazar burada farklı yazarlarla gördüğünüz üzere eserler yazmış. Yapmanız gereken şey de alfabetik olarak ikinci veya sonraki isme, yani alfabetik olarak ikinci isme bakalım arkadaşlar. Bakınız ikinci isim Kerr değil mi? Alfabetik olarak bu önce olduğu için, Petty'ye göre önce olduğu için bu öncelikle buna yer veriyoruz. Bunlar ufak detaylar tabii ki. Bunlar gerçekten çok az yazarın bildiği, çok az tez yazarının veya makale yazarının bildiği detaylar. Peki, yine bir örnekle açıklamak gerekirse bir yazarın aynı yıl yayımlanmış iki veya daha fazla çalışması varsa, yani aynı yazar Burnt 1981 yılında bir eser ortaya çıkartmış, bir kitap veya bir dergi ki buradaki dergi, yine aynı yazar 1981 yılında farklı bir dergiye de atıfta bulunduysa, farklı bir dergide bir makale yayımladıysa yapmanız gereken şey arkadaşlar ABC gibi harfler kullanarak atıfta bulunmak. Evet, yani ben burada sizlere temel bir vizyon sunmak, aslında çok detaylı bir şekilde bir anlatım yapıyorum ama yine de son olarak yine özetlemek istiyorum. Arkadaşlar dergi ve süreli yayınlar konusunda temel biçiminiz şu olmalı bakın. Yazar, hep bahsettiğimiz yazarın soy ismi, daha sonra yazarın adı, virgül, yazarın soy ismi, yazarın baş harfi ve yazarın soy ismi yine aynı şekilde yazarın adı, nokta, tarih, makale adı, bakınız dergi adı, makale adına yer vereceksiniz. Akabinde dergi adı, cilt numarası, numarası ve de hangi sayfalar arası, işte 1000 ile 1051. sayfalar arası diyelim ki. Ve eğer bir internet sitesinden alıntı yaptıysanız değerli arkadaşlar, internet sitesinin linkini de koymayı unutmayın. Hatta yanına hangi tarihte erişim tarihi olarak da hangi tarihte aldığınızı yazın. Temel biçimi anladınız mı dergi ve süreli yayınlarda? Yazarın soy ismi ve soy isminden hemen sonra virgül baş harfi, isminin baş harfi, daha sonra tarih, makale adı, dergi adı.
Sadece cildin olduğu dergilerdeki makaleler, yani yine çok benzer gösterimler görüldüğü üzere herhangi bir farklılık olmadığı için size bunları sunma gereksinimi hissetmiyorum. Sadece örnek mukabilinden konulmuş. Kitapların kaynakçadaki yazımını hemen temel formülü vereceğim size. Yine yazarın soy ismi, yazarın isminin baş harfi, yayın yılı, çalışma adı ve yayıncı. Bir örnekle açıklayalım arkadaşlar. Cuban mesela virgül, yani yazarın soy ismi, yazarın isminin baş harfi nokta, tarih, dergi olmadığı için bu bir kitaptır. Kitabın ismi bakınız burada italikle gösterilen kitabın ismidir. Akabinde Cambridge, yer ismi ve yayıncı ismine yer veriyorsunuz. Yerden sonra iki nokta üst üste kullanmanız gerekecek. Akabinde de yayıncı adına yer vermeniz gerekiyor. Derleme kitap ise bakınız, derleme kitap ise yine aynı şekilde yapmanız gereken soy ismi, tarihi, daha sonra kitabın adı, derleme kitabın adı, yer New York ve yayıncı Russell Sage Foundation olarak belirtilmiş. Buradaki püf nokta şudur arkadaşlar. Temel biçimdeki farkı şu. Bu derleme kitap olduğu için derleyen kişinin soy ismine de yer vermişsiniz. Parantez içinde derleyen olarak DER kelimesini, ifadesini kısaltma olarak yazmışsınız. Bu şekilde. Görüldüğü üzere değerli arkadaşlar detaylı bir anlatım oldu. Yani birçok nokta var APA ile ilgili, aslında çok derin bir mevzu. Sizlere tezlere ilişkin nasıl atıfta bulunacağınızı göstereyim. Arkadaşlar eğer yayımlanmamış bir tez ise yapmanız gereken şey şu. Kişinin soy ismini yazmak, daha sonra virgül atıp kişinin ismini yazmak ve tarihi tabii ki parantez içerisinde tarihi gösterin. Doktora tezinin başlığı, parantez içerisinde mutlaka yayımlanmamış doktora tezi diye yazın. Kurumun adı ve yer olarak belirtmenize fayda var. Bir örnekle gösterelim. Köprülü virgül yazarın ismi nokta ve tarihi atmışız 1994. Üniversite kütüphanelerinde kitap koleksiyonunun kullanımı üzerine bir araştırma demişiz. Yayımlanmamış doktora tezi, bunu parantez içerisinde gösterilmesi gerekirdi. Hacettepe Üniversitesi yani kurum ismi ve yer olarak Ankara gösterilmiş. Buradaki parantez unutulmuş. Siz parantez koyun, olur mu? Yayımlanmamış doktora tezi parantez içerisinde yazabilirsiniz. Gerçi bazı yazım kılavuzlarında parantez içerisinde gösterilmiyor ama her üniversitenin yazım kılavuzu böyle ufak detaylar taşıyor ama mutlaka parantez içerisinde olmalıdır. Arkadaşlar online süreli yayınlardaki makalelere göz atacak olursak yazar, yazarın soy ismi, yazarın ismi her zamanki gibi ve bağlacıyla diğer yazarı yazdınız, yayın yılı, makale adını mutlaka verin. Online derginin adını, dergi ismi olacak arkadaşlar. Bakın makale adıyla dergi adı birbirinden farklı. Daha sonra cilt no tabii ki varsa hangi sayı olduğu ve tarihi, Yani şu tarihte erişildi. Bakın bu erişim tarihi. Neden? Online dergi de ondan. Online dergileri nasıl göstereceğinizi gösteriyoruz. Burada mutlaka link atmalısınız. Hangi linkten aldıysanız şu tarihten erişildi tarzında gösterebilirsiniz. Hemen bir örnekle açıklamak istiyorum. Bakın arkadaşlar, yazarın soy ismi, ismi, tarihi. Daha sonra hemen makale ismi, şuradaki makale ismidir. Bu kadar uzun olan, evet, <laughs> makale ismi. Burada italikle göstermiş. Online derginin ismidir. Bakınız cilt no 149. Daha sonra ne yapmışız? 15 Ocak 2012 tarihinde belirtilen internet sitesinden erişildi şeklinde yazacaksınız. Online süreli yayınlardaki makalelerinizi bu şekilde yapacaksınız. Bunu da anlatmak isterdim aslında arkadaşlar size. Online bilimsel süreli yayınlardaki makaleler. Fakat bunu farklı bir videoda ele alacağım. Çünkü bu makale yayımlamak isteyenlerin nasıl atıfta bulunacağına ilişkin olarak yazılan bir husus. Elektronik kitaplara değinmek istiyorum. Elektronik kitaplarda da aynı şekilde yazarın ismi, değerli arkadaşlar, isim ve tarih. 15 Ocak 2012 tarihinde şuradaki internet sitesinden erişildi tarzında bir gösterim. Burada da dediğim gibi çok belli bariz gösterim şekilleri. Yayımlanmamış veya yayımlanmış mülakatlar var. Eğer mülakatınız basılı bir yerde yayımlanmış ise, bakınız basılı bir yerde yayımlanmış mülakat ise size bunu göstermek istiyorum son olarak. Zaten son sayfadayız. Soy ismi, ismi, mülakat yapan olarak belirteceksiniz. Mülakat yapan kişiyi bu şekilde parantez içerisinde göstereceksiniz. Mülakat yapılan kişiyi de aynı şekilde her kimse bunu da parantez içerisinde hemen isminin yanına yazacaksınız. Tarihi atıp arkadaşlar mülakatın ismini, yani transkripsiyonunu yazacaksınız. Daha sonra diğer detayları, yani sayfa aralığını ve numarasını yazmanızda fayda var. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu dinlediğiniz için gerçekten önemli detaylar paylaşmaya çalıştım. Bir sonraki videoda da MLA ile APA yazım kurallarını karşılaştırmalı olarak anlatmayı düşünüyorum. Dediğim gibi özet geçecek olursak metin içerisinde yazar ve yazarlara yapılan atıf ile kaynakçaya yapılan atıf görüldüğü üzere birbirine paralellik arz etmekte. Alıntı sistemleri çok önemlidir. Mutlaka öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü her yazar akademik bir araştırma yaparken kendisinden önce yapılan araştırmaları incelemek ve de onlara atıfta bulunmak zorundadır. Böyle bir zorunluluk söz konusudur. Aksi takdirde intihale girer. Dolayısıyla alıntıları metin içerisinde rahat takip edebilmeniz ve de kaynakçada doğru gösterebilmeniz adına bu video sizin için önemli bir videoydu. Çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz veya Instagram hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hepinize iyi haftalar dilerim.